Arkadaşlar merhaba. Ee, şöyle bir akvaryumu göstereyim dedim. Şu dişiyi dün kusturdum. Bu dişinin ağzında bir şey mi var? Yok, yem verdim. Bir dişi kusturdum. Yavruları şurada, mapanga dişi. Bir onu geçkin yavru var. Sanırım bir on dört on beş miydi neydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada bir ref yavru var, damızlık altı. Ya kayaları çıkardım, şu kayaların hepsini. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Şu kayaların hepsini çıkardım dün. Balıkları yakalayabilmek için. Çünkü senin ağzında yumurta mı var ya? Yoksa yem attım. Onu mu yemeye çalışıyorsun sen? Ağzı boş gibi ama. Bakın arkadaşlar. Şu Maison Ref. Bir tane de şurada var. Bu da ref. Şimdi şu kayaların hepsini çıkartınca, bunların hepsini çıkardım. İki tane dişi vardı. Dediğim gibi. Biri buydu sanırım, mapanga veya başkası neyse. Ee, onları yakalayıp kusturmak için. Gerçi birinin ağzında yumurta varmış. Onu kusturamadım. Onu farklı bir akvaryuma attım. Onu da birazdan gösteririm şimdi. Balıklar stres yaptı. Dedim çünkü refleri yakalayayım. İki tane ref var. Gerçi birini yakaladım. Attım şuraya. Reflerin içine. Burada refler var. Orada bilgisayarın ekranı yansıma yapıyor. Şöyle göstereyim. Bir tanesini oraya attım. Ama diğer stres yapınca bütün renklerini bir solgunlaştırdılar balıklar. Mapanga'yı, refi çözemez hale geldim. Çünkü ikisinde de bazen sarılık var bakın. Şunda da sarılık var. Mesela şunda da sarılık var. Bir de renklerini bir koyulaştırınca, stres yapınca hepsi birbirine benzemeye başladı. Bir tanesini yakaladım. Attım öteki tarafa ama bu iki tanesini mapanga zannettim. Onlar kaldılar tekrar orada. Dediğim gibi <clears throat> burada ref yavrular vardı. O ref yavruları arkamdaki akvaryuma aktardım. Onları oraya aldım. Buraya yeni kusturdum mapangayı. Bir tanesinin de ağzı yumurtaymış, daha yavrular oluşmamış. Onu da kusturacağım. Oluşunca. Onları da birazdan gösteririm. Gerçi o akvaryumda da ışık yok. Nasıl göstereceksem bilmiyorum ama bakacağız artık.
Balıklar devam ediyorlar. Gayet sağlıklılar. Şu birkaç tane taş bulup şu yeşil dış filtrenin hortumunu da kamufle etmem lazım. Sen ne yapıyorsun? Yem attım, o da yemleri arıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Balıkların keyifleri yerinde. Mapanga yavruları büyütmeye çalışacağız. Bu sefer diğer yavrulara yem etmeyeceğiz. Bakalım her şey yolunda giderse artık biraz elimizde mapanga yavrumuz olsun. Ne yaptı o? Yediği yemleri mi kustu? Bol bol yemiş, sonra yutamayınca kusmak zorunda kaldı. Cüceler de burada yem arıyorlar. Akvaryumun son durumu iyi arkadaşlar. Şimdi bir de diğer yavruları göstereyim size. Arkadaşlar buraya bir ışık ayarlayacağım. Şimdilik bu şekilde flaşı yaktım. Camda da su izleri varmış. Göstereyim. Bu dişimizin ağzında yumurta var. Stres yapmış burada biraz. Yavrular burada. Ref yavrular. Ağzında yumurta olduğu için diğer yavrulara dokunmayacağını bildiğim için yan yana koydum. Sıkıntı yok. on güne falan bunu da kustururum. Kusturduktan sonra bunun yavrularını diğer yavruların yanına koyacağım. Sonra bunu da diğer akvaryuma ekleyeceğim. Bakalım bunların arasında bir tane mapanga yavru vardı. O gözüm onu arıyor. Göremedim ama. Buralarda bir yerdedir. Çıkar bir yerden. Bazen böyle arıyorum, görmüyorum video çekerken. Sonra videoyu editlerken diyorum ki ulan gözümün önündeki balığı görmemişim. Şimdi herhalde şu anda öyle bir şey yaşıyorum. Zaten adam akıllı ışık olmadığı için de net de görünmüyor. Stres yapmasınlar diye şöyle bir tane kaya koydum ortaya büyük. Birkaç tane de ortaya kenarlara ufak tefek kayalar koydum. İyi hissetsinler diye. Evet, bu burada devam etsin. Akvaryumda ısıtıcı falan yok. O da sıcaklığında devam ediyor. Ilık bir suyu var. Öyle arkadaşlar. Bakalım bu sefer yavruları büyütürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.